Cenab-ı Hak malı hem sevdiğine verir hem sevmediğine verir. Sevdiğine verir, hayırda kullandırır az evvel söylediğim gibi. Sevmediğine verir, şerde kullandırır. Azabı şiddetli olsun diye. Hatta ayet-i kerimede şu Cenab-ı Hak böyle söylüyor. Eğer mümin kullarımın imanları sarsılmayacak olsaydı, kafirlerin azabı şiddetli olsun diye onların evlerini altından, merdivenlerini gümüşten verecektim onlara. Fakat mümin kullarımın imanı sarsılacak diyor. Yaz gününde bir soğuk su içtiğin vakitte onun da hesabı sorulacak. Eğer evvelinde besmele, ahirinde hamdele etmedinse eğer. Fakat diyor Cenab-ı Hak, malı sevdiğime sevmediğime veririm. Sevdiğim Süleyman'dı, mülkü verdim. Çünkü zenginlik, padişahlık peygamberliğe mani değildir. Veliliğe de mani değildir, yerinde kullandığın takdirde. Sevmediğim Firavun'a da verdim. Hem sevdiğime veririm hem sevmediğime veririm. Fakat imanı, iyi dinle, imanı sevdiklerime veririm. Kimi seviyorsam kullarımdan yarattığım, sevdiğim kullarıma imanını ihsan inayet buyururum. İman denilen o nur, mevhibe-i rahmanidir. Allah'ın mevhibesidir yani. Kime Cenab-ı Hak nail ettiyse, kimi sevdiyse yarattığı vakitte ona iman tacını başına vermiştir. Her kimi ki Allah sevmediği buğz ettiyse iman tacını başından almıştır. Zahirde Kur'an-ı Kerim'e sen sırt dönmüş zannedersin. Hayır, Allah senden yüz çevirmiştir. Kur'an senden yüz çevirmiştir. Zahirde sen peygamberden yüz çevirdim zannedersin. Öyle zannındır senin. Aslında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem senden yüz çevirmiştir. İsmini defteri İslam'dan sildirmiştir. Her kimi severse eğer Allah ismini defteri süadaya kaydettirir. Salihler defterine kaydettirir. O zatın ef'al harekatı Allah'ın rızası üzerine olur. Namazını kılar. Riyadan, sum'adan, ucuptan, kinden, riyadan kaçınır. İffet ve ırzına sahip olur. Beş vakit namazından gayrı Cenab-ı Hakk'a Peygamberimizin sünneti olan namazları kılar ki bahusus gece namazına kalkar. Gece namazına. O beş vakit namaz farzdır. Mecbursun onu yapmaya. Kulluk vazifen senin. Fakat gece namazı Resulullah'a farz olan bir namaz vardır gece namazı. Sana sünnettir, Resulullah'a farzdır. Ona teheccüd derler. Oraya seni kaldırırlar. Diyor ki Bayezid Bistami Kadise Sırrı Sami Hazretleri, amali salihatımdan en fazla bana faide veren nasıl leylde kalkıp kıldığım iki rekat namaz oldu diyor.